Selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler, hayırlı cumalar. Bugün BİM'in aktüel ürünlerini e, göstereceğim sizlere. Hemen böyle bir önden bakalım ve sonrasında ürünlere geçelim. Böyle sunumluk bir bardak var. Farklı modellerde ürün seçenekleri bunda mevcut. Fiyatı yirmi iki buçuk liraya geliyor. Dekoratif olarak e, geçen bir ürün. Şöyle de e, diğer bir modeli. Hemen bulaşık e, altlığını da göstereyim böyle. Bunun da fiyatını sizlere verelim. Ama öncesinde şu diğer modeli de göstermek istiyorum. Hindistan ağacı modeliyle. Fiyatlarını da verelim. Bulaşık altlığının fiyatı da on dokuz buçuğa geliyor. Erkekler için ayakkabı kutuları gelmiş bu hafta. O da böyle, hemen bunun da fiyatını veriyorum sizlere. yirmi dokuz buçuk gibi bir fiyatı var. Kapı önü paspası var. O da böyle. Ürün sıkıştığı için maalesef bu kadar gösterebileceğim. Bunun da fiyatı otuz yedi buçuğa geliyor. Böyle tek fiyat e, ürünler var. Şöyle saklama kaplarını gösterelim. Farklı e, modellerde de ürünü var. Benekli kase var. Küçük mini boylara yakın. Hemen e, fiyatını tekrardan söylüyorum. on dokuz buçuk ve diğer e, ürünleri göstereyim bu şekilde ve kapağı var. Farklı iki renkte ve e, gelmiş böyle yeşil rengi ve pembe rengi iki farklı renk seçeneğiyle. Devam ettiğimizde diğer e, tek fiyat ürünleri de gösterelim. Şöyle bir süzgeç var. Süzgecin altlığı da e, mevcut. Bu şekilde ikili olarak satılıyor. Büyük ebatlarda da saklama kapları var. E, aynı fiyatlarda sütlük var. Devam ettiğimizde on dört santim genişliğinde iki farklı renk seçeneğiyle bu üründe gelmiş. Onun diğer rengini de hemen gösteriyorum. O da böyle pudra renklerinde. Hemen bunun da fiyatını verelim. Bunun da fiyatı elli dokuza geliyor. Böyle altılı kupa bardak var. Elma şekilli. Hemen o modeli de sizlere gösterelim bardakta. Bu şekilde elma şekli verilmiş. Böyle. Hemen fiyatını da söylüyorum. Şöyle bakalım. Fiyatı da elli beş. Devam edelim. Böyle erkek tişörtleri gelmiş. Dokusu e, bayağı yumuşak, güzel bir ürün. Kesinlikle bu ürünü tavsiye edebilirim sizlere. Bir de gri tonlarında var. Siyah da olsa fena olmazdı. Gerçekten güzel bir ürün. Fiyatı altmış dokuz lira. Eşortman altları gelmiş seksen dokuz liraya ama dokusu biraz e, bana sert geldi. Model olarak e, sıkıntı yok ama biraz kumaşında sertlik var bu ürünün.
Tişörtünü tavsiye edebilirim ama pijama altlığını e, çok şey yapamadım, beğenemedim. seksen dokuz liraya geliyor bu ürünün fiyatı da. Çift kişilik nevresim seti var. iki yüz seksen dokuz liraya geliyor. iki adet yastığı ve çarşafıyla birlikte burada ölçüleri yazıyor. Zaten standart ölçülerde ürünler. Böyle bir modelde. Hemen bunun da fiyatını tekrardan sizlere gösterelim. gösterelim. Fiyatı iki yüz seksen dokuz. Çift kişilik lastik çarşaflar var. Böyle e, somon renginde sanırım. Şöyle hemen diğer rengine de bakalım. Bu tek kişilik olarak bunun fiyatı da yetmiş dokuz. Yine diğer ürünlere geçtiğimizde ikili takımlar var bayanlar için. Hemen onu da sizlere gösteriyorum. Paket açılmış sanırım. Etiketten şöyle modeli göstereyim. Bu şekilde sıfır kollu altlı üstlü bir takım. Bunun fiyatı da yüz otuz dokuza geliyor. Devamında pijama takımı var. Pijama takımı da bu şekilde e, kısa kollu olarak tişört ve pijama altlığıyla. Hemen dokusuna biraz bakmak istiyorum. Ürünü fazla kurcalayıp e, sorunlu hale getirmeyelim. Sadece şöyle bir dokusuna bakacağım. Dokusu da normal. E, çok ne çok iyi ne çok kötü diyebilirim. Spor ayakkabılara geçelim. Böyle erkekler için spor ayakkabılar var. Bu arada e, pijama takımı yüz yirmi dokuz lira. Şöyle ayakkabının fiyatını da sizlere söyleyeyim. iki yüz otuz dokuza geliyor. Bayanlar için olan ürün de var spor ayakkabılarda. iki yüz dokuza geliyor. Onda modeli bu, bu şekilde. Bir adet de beyaz rengi var aynı ürünün. Şöyle sandaletler var. Annelere uygun. Bunun da fiyatı yüz kırk beş liraya geliyor. Şöyle hemen masa örtüsünü de göstermek istiyorum. Sıkışmış sanırım ürünü bu, bu kadar gösterebiliyorum. otuz dört buçuğa geliyor. Böyle ayakkabı düzenleyicileri var. Fiyatı da dokuz buçuk lira. Devam ettiğimizde sıvı e, sabunluk var cam şeklinde. İki farklı rengi var. Hemen bunu da fiyatını sizlere söylemek istiyorum. Fiyatı elli dört buçuğa geliyor. Şöyle kalpli kaşıklık var. dört bölmeli. Bunun fiyatı da on sekiz buçuk. Mikser kabı var. Devam ettiğimizde şöyle mor renkte. Fiyatı da yirmi dokuz buçuğa geliyor. Üçlü saklama kapları var. Zambak markasının fiyatı da on sekiz buçuğa geliyor. Yumurta içinde saklama kapları var. on beşli.
Şöyle hemen mikser e, kasesinin farklı renkleri de var. Onu da göstermiş olalım. Şöyle şekerlik var. Şekerliğe de bakalım. Yuvarlak küçük e, boyda bir e, model. Fiyatı da yirmi altı buçuğa geliyor. Şu anlık ideal bir fiyat da çok bir pahalı yok ama ürün çok büyük değil. Normal günlük kullanımlık bir ürün. Şık da duruyor, fena da değil. Şöyle bir kelebek detayı var kapağında. Hemen ürünü e, kapatalım ve size fiyat bilgisini tekrardan verelim diğer ürünlerde. Şöyle koyacağım. Bu şekilde. Fiyatını da belirttik. yirmi altı buçuğa geliyor. Çerez kaselerine geçmek istiyorum. Devam ettiğimizde şöyle e, spor bir desen var. dört adet içerisinde mevcut. Hemen ürünü göstermek istediğim için çıkaracağım. Seramik olan bir ürün. Şöyle çıkaralım. Bu arada diğer modeli de göstermiş olduk bu şekilde. E, şöyle dörtlü satılıyor. Yuvarlak kase. Çerezlik olarak da kahvaltılıkta kullanılabilen bir ürün. Fiyatı da altmış beş lira. Diğer modelde böyle. Devamında böyle e, çay bardağı için altlıklar var. O da bu şekilde diğer modelin devamı şeklinde kabul edebiliriz. Devam edelim. seksen dokuza geliyor bu arada bunun fiyatı da. Şöyle bir düzenleyici var. Bunlarda da farklı renklerde ürünler var. Hemen diğer rengini de göstereyim. Pembe ve gri renkte. Bunun da fiyatı on dokuz buçuğa geliyor. Sonrasında böyle mandallar var. Tek sıra halinde on beş lira yirmi adet içerisinde var. Hemen sinekliği de gösterelim. Bunun fiyatı on dokuz buçuk. Tuzluklar var. Bunda da siyah renkte mevcut. Fiyatı da on yedi buçuğa geliyor. Baharatlık olarak geçiyor. Dörtlü böl-, bölmeli, e, silikon çeşitleri var. Şöyle fırın tutturacağını da gösterelim. on yedi buçuğa gelen bir fiyatı var bu ürünün de. Hemen devamında çocuklar için böyle hikaye kitapları mevcut. on yedi buçuğa seri kitap olarak geçiyor. Karma kitaplar var. Onlar da on iki buçuk. Şöyle bir havan var. Fiyatı otuz dokuz buçuğa geliyor. Şöyle bir oyuncak var. Bunun fiyatı da doksan dokuz liraya geliyor. Hemen şunu da göstereyim. dokuz buçuğa.
Devam ettiğimizde böyle e, kavanozlar da gelmiş. Küçüğü, ortası ve bir litreine kadar. Küçüğün fiyatı altı buçuk. Yarım kiloluğun fiyatını da hemen söyleyelim. yedi buçuk. bir kiloluğun fiyatı da sekiz buçuğa geliyor. Şöyle bir otomatik çırpıcı var. Bunu da göstermiş olalım. Bunun fiyatı da otuz dokuz buçuk. Şöyle ikili havlular var. Beyaz ve mavi tonlarında, hemen diğer renginde göstereceğim. kırk dokuz buçuğa geliyor bu ikili havluların fiyatı da böyle. Kalitesi gayet güzel bir ürün. Tercih edilebilir. Kaliteli ürün arıyorsanız. Devam ettiğimizde böyle mama seti var. Metal olarak ikili. Artık hayvanlar için sanırım olan bir ürün bu. Bunda fiyatı seksen bir liraya geliyor. Böyle bir fiyatı var. Hemen sonrasında şöyle sulama aleti var. Bunun fiyatı da yetmiş beş lira. Dekoratif böyle kutular var. Fiyatı on dört buçuğa geliyor. Bu şekilde dokuz Haziran ürünlerin fiyatlarını inceledik. Ee, BİM'de bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.